Geçtiğimiz günlerde Manchester United ezeli rakibi City'ye üç sıfır mağlup oldu. İlk hafta gelen Arsenal mağlubiyeti, ardından onu takip eden Fulham beraberliği ve güç bela kazanılan Burnley maçı derken dört haftada sadece dört puan toplayabildiler. Sadece bu sezon değil, umudun son halkası olan Amorim ile çıkılan otuz bir maçta sadece otuz bir puan toplayabildi. İkinci Dünya Savaşı yıllarından sonraki en düşük puan ortalaması bu. Evet, yanlış duymadınız. İkinci Dünya Savaşı. Sir Alex Ferguson bu kulübe bir tarih verdi. Eğer onun dönemiyle karşılaştırırsak Manu şu anda içler acısı bir halde. Yapılan fahiş transferler, kötü hoca tercihleri, yanlış zamanda alınan kararlar ve kötü bir kulüp yönetimi. Evet, bu başarısızlık tesadüf değil. Ligin daha dördüncü haftası ama taraftarın yıllardır taşıdığı umut bir kez daha söndü. Çünkü bu sadece bir mağlubiyet değil, yıllardır süren bir çöküşün yeni perdesiydi. iki bin on üç yazı Manchester United için bir devrin sonuydu. Sir Alex Ferguson yirmi altı yıl boyunca inşa ettiği imparatorluğa veda etti. O gün Old Trafford'da gözyaşlarıyla uğurlanan Ferguson'un ardından aslında kulüp için gerçek bir fırtına yeni başlıyordu. Çünkü o sadece bir teknik direktör değildi. Kulübün ruhu, karar vereni ve yön vereniydi. Yerine gelen David Moyes daha ilk günden ağır bir mirasın altında ezildi. Kadro Ferguson'un bıraktığı şampiyon kadroydu ama aynı ruh yoktu. United şampiyonluktan bir sonraki sezon yedinci sıraya geriledi. Bu düşüş taraftar için bir şoktu. Ferguson gitti, United gitti cümlesi ağızdan ağza dolaşmaya başladı. Sonrasında Van Gaal geldi. Disiplinli, sert bir hocaydı. Ama onun dönemindeki futbol Old Trafford'un ruhuna hiç uymadı. Kupalar geldi ama oyun ruhsuzdu. Mourinho döneminde kısa süreli bir kıvılcım yakalandı. Hatta Avrupa Ligi zaferi yaşandı. Ama ego savaşları ve Mourinho'nun hem basın hem kadronun nüfuzlu oyuncularla yaşadığı iç çekişmeler derken United'ı tekrar karanlığa sürükledi. Ve her yeni sezonda United sanki yeniden doğmak için sahaya çıkıyordu. Ama her defasında bir adım ileri, iki adım geri gitti. Ferguson sonrası dönem aslında sadece teknik direktörlerin değil, kulübün vizyonunu da kaybettiği bir dönemdi. Manchester United taraftarları umut arıyordu ve sonunda eski efsane Ole Gunnar Solskjaer kulübün başına getirildi. Kendi evladımız geri dönüyor deniyordu. Solskjaer kısa sürede takımın ruhunu canlandırdı. Solskjaer, Ferguson'un ruhunu hatırlatan bir mücadeleci oyunla United'ı yükseltmeye çalıştı. iki bin on sekizin Aralık ayında geçici olarak göreve getirildiğinde takım inanılmaz bir çıkış yakaladı. on dört maçlık yenilmezlik serisiyle taraftarlar umutlandı. Ama gerçekler er ya da geç ortaya çıktı. United büyük kupaları kazanmak için gerekli istikrarı ve taktiksel derinliği bulamıyordu. Avrupa'da yarı final, ligde üçüncülük, iyi ama eksik bir Solskjaer vardı. Kulüp için gerçek bir çözüm değildi. iki bin yirmi birde kötü sonuçlar ve takım içi kaos onun görevine son verilmesiyle sonuçlandı. iki bin yirmi ikide Manchester United yönetimi radikal bir karar aldı. Hollandalı Erik ten Hag'ı getirdiler. Ajax'taki disiplinde, sistematik ve modern futbol anlayışı United'ın uzun süredir eksik olan yapısal krizini çözebilir miydi? Ten Hag ilk günden itibaren takımı yeniden yapılandırdı. Defansif disiplin, pres ve hızlı hücumlarıyla United'a yeni bir kimlik kazandırdı. Ancak işler hemen kolay olmadı. Takım Solskjaer ve onun öncesindeki kaosun etkisinden kurtulamıyordu.
Taraftar sabırsız, medya acımasızdı. Cristiano Ronaldo ile yaşadığı tartışmalar ve Ronaldo'nun kulüpten ayrılması onu geri dönüşü olmayan bir girdaba sürükledi. Taraftarlar dahil futbol dünyasının gözünde bütün sempatisini kaybetti. Ronaldo'yu yiyen hoca olarak anılmaya başlandı. Ten Hag'ın döneminde dramatik anlar da oldu. Kritik kayıplar, şok yenilgiler ve tartışmalı kararlar. Ama aynı zamanda umut ışıkları da vardı. Genç oyuncuların parlaması, taktiksel yenilikler ve uzun vadeli planın işaretleri. Manchester United ona çok fazla sabır gösterdi. Alınan kötü sonuçlar ve verilen yanlış tercihler de hep yanında durdu. Ancak kulüp Premier Lig'de ve Avrupa'da beklenen başarıyı elde edemedi. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun başında takımın kötü performansı ve ligdeki kötü gidişat nedeniyle Ekim iki bin yirmi dört tarihinde bileti kesildi. Ardından geçici olarak Ruud van Nistelrooy göreve getirildi ve daha sonra kalıcı menajer olarak Ruben Amorim ile anlaşıldı. Amorim'in dönemini zaten baştan konuşmuştuk. Geldiğinden bu yana sadece yedi galibiyet aldı ve on altı mağlubiyet yaşadı. Bu gerçekten Manu gibi gelenekleri olan bir kulüp için korkunç bir istatistik. Eğer videonun başından beri size bir takım ismi vermeseydim şu an büyük ihtimal Ipswich Town'dan veya Southampton gibi kulüplerden bahsettiğimi düşünürdünüz. Başarısızlığın tek sebebi hocalar değil tabii ki. Yapılan gereksiz harcamalar ve yönetim şekli de bu çöküşün en büyük mimarı oldu. Alex Ferguson'un emekli olmasıyla birlikte Manchester United hem saha içinde hem saha dışında büyük bir boşluk yaşadı. Ama asıl felaket yönetim ve transfer stratejisinde başladı. Ferguson'un ustaca yönettiği kulüp artık büyük yıldızları sadece parayla çekmeye çalışan bir yapıya dönüştü. Angel Di Maria, Juan Mata, Alexis Sanchez gibi yıldızlar için astronomik ücretler ve bonservisler ödendi. Ama bu isimler ya sistemle uyumsuzdu ya da takımın psikolojisine adapte olamadı. Di Maria yetmiş beş milyon euro karşılığında geldi ama sadece bir sezon kalabildi. Sanchez ise otuz milyon sterlinlik transfer bedeliyle geldi ama sahada sürekli hayal kırıklığı yarattı. Ferguson döneminde United'da oyuncu alımı sadece yetenek değil, karakter ve sistem uyumu ile belirlenirdi. Ama sonrası büyük isim getir, sorun çözülür mantığıyla yapıldı. Pogba örneği yüz beş milyon euroya Juventus'tan geri alındı ama saha içi etkisi ve tutarlılığı tartışmalıydı. Her yeni transfer saha içi dengeyi bozdu ve genç oyuncuların gelişimini sekteye uğrattı. yetmiş milyona yapılan Antony transferi transfer mekanizmasındaki şuursuzluğun en büyük örneğiydi. seksen yediye gelen Harry Maguire, seksen dörde Romelu Lukaku, yetmiş yediye Rasmus Højlund, altmış yediye Mason Mount, altmışa Anthony Martial, elliye Andre Onana, kırk dörde Juan Mata, kırk ikiye Joshua Zirkzee gibi transferler yaparak transferlere milyarlarca euro harcadı. yüz milyona aldığı Sancho'yu iki sene sonra Dortmund'a tekrar kiraladı ve oyuncu geri geldikten sonra sırasıyla Chelsea ve Aston Villa'ya tekrar kiraladı. Bu saydığım transferler iki bin on yılı sonrası yapılanlar. Hadi gelin biraz da eski yapılan transferlere göz atalım. iki bin on yılı öncesi yapılan transferlerde kırk altıya Leeds United'dan gelen Rio Ferdinand, Ki kulübün efsanesi oldu. kırk ikiye frikik ustası ve orta sahanın şefi Juan Sebastian Veron. otuz yediye Everton'dan gelen Wayne Rooney. otuz milyona Robin van Persie. yirmi beşe Sporting'den Nani. Yine Sporting'den Cristiano Ronaldo, Diego Forlan, Tevez, iki milyon euroya kulübün efsanesi olmuş Eric Cantona gibi daha listenin uzayıp gideceği transferler yapıldı. Aradaki farkı gördünüz mü? Rastgele pahalısı olsun değil. Mantığıyla sisteme uyum sağlayan isimler. Altyapıdan çıkan David Beckham, Paul Scholes, Ryan Giggs, Gary Neville gibi oyuncuları saymıyorum bile. Manu kötü transfer politikası bir yana artık fabrikasından da üretim yapamıyor. Çünkü son yirmi yılda dişe dokunur kimi çıkardı diyebilirsin derseniz size sadece Marcus'u işaret edebilirim. O da son iki yıldır kiralanmaya ve eski enerjisini kaybetmeye başladı. Peki neden buraya gelen oyuncular performansta düşüş yaşıyor? Bu da birkaç kritik noktaya dayanmış durumda. Kulüp kimliği ve saha içi kültürü kırılmış durumda. Yüksek maaş ve basın baskısı genç oyuncuların ve hatta yıldızların performansını etkiliyor. Sürekli teknik adam ve sistem değişiklikleri oyuncuların adapte olmasını engelliyor. Paranın satın alamayacağı bir şey var. Uyum, disiplin ve ruh. Ferguson bunu sağlardı. Sonrası sadece kaos ve hayal kırıklığı. Son olarak işin yönetim tarafına da değinmemiz gerekiyor. Real Madrid'de hep egolu ve yıldızlardan oluşan kadrolarla oynar. Onlarda neden bu tarz ego çatışmaları olmuyor diye sorarsanız kulüp kimliği ve disiplin derim. Real Madrid'de ne kadar iyi oynarsanız oynayın, yanlış bir hareketinizde kimse gözünüzün yaşına bakmaz. X bir kulüpte hoca ile futbolcu tartışmasında genelde hoca ile yollar ayrılır. Ama Real'de ise kapı gösterilen taraf siz de olabilirsiniz. Çünkü Real Madrid prime'ı bitmemiş Ronaldo'yu bile gönderebilen, Los Galacticos'u bir senede dağıtacak bir geleneğe sahip. Ama Manu ise bu kimliğini tamamen kaybetmiş durumda. Radikal kararlar alamıyor. Manchester United geleneği olan bir kulüp ve bu kulübü şirket gibi yönetmek sizi finansal anlamda başarıya taşıyabilir. Ama sahada işler böyle çalışmaz. Glazer ailesi Manchester United'ı bir spor kulübü olmaktan çıkarıp finansal bir varlık gibi yönetiyor. Stadyum ve marka gelirlerini maksimize ediyor. Ama saha içi yatırımlar çoğu zaman geri planda. Transferlerde futbol mantığı yerine büyük isim, büyük maliyet anlayışı hakim. Kulüp, Glazer'ların satın almasıyla büyük borç yükü altına girdi. Bu borçlar altyapı ve uzun vadeli planlamaya ayrılabilecek kaynakları kısıtladı. United kısa vadeli yıldız transferleriyle oynamaya zorlandı. Uzun vadeli başarı için gerekli yatırımlar yapılamadı. Teknik direktörler transfer ve saha içi planlama konusunda tam yetki sahibi değil. Yönetim sık sık müdahalelerde bulunuyor. Mourinho'nun ve Van Gaal'in döneminde görüldüğü gibi transferler ve taktiksel planlar sık sık sorgulandı. Bu durum teknik adamların uzun vadeli projelerini sekteye uğratıyor. Ferguson'un yıllarca inşa ettiği kulüp kültürü yönetim tarafından manipüle edilmiş durumda. Oyuncular yüksek maaş ve basın baskısı altında sahada performans göstermek zorunda kaldı. Takım içi disiplin ve uyum sürekli değişen yönetim politikalarıyla bozuldu.
Başarı sadece saha içinde kazanılmaz. Yönetim zihniyetini değiştirmedikçe United'ın kaderi kaos ve hayal kırıklığı olmaya devam edecek. Kulübü bir finans şirketi ve marka gibi yönetmenin sonuçlarını uzun yıllardır Türkiye'de de görüyoruz. Alex Ferguson'un efsanevi döneminin ardından Manchester United saha içinde ve saha dışında bir fırtınanın içine sürüklendi. Büyük harcamalar, yanlış transferler ve teknik direktör değişimleri kulübün ruhunu parçaladı. Glazer ailesinin kar odaklı yönetimi saha içindeki kaosu daha da derinleştirdi. Ama United asla pes etmiyor. Her kötü sezonun ardından taraftar umut ışığını arıyor ve her yeni teknik direktör, her genç yıldız belki bu sefer farklı olacak dedirtiyor. Futbol sadece istatistikten ve paradan ibaret değil. Ruh, uyum ve sabırla kazanılıyor. Sizlerin görüşünü de merak ediyorum. Yorumlarda tartışalım. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Başka bir içerikte görüşmek üzere.